Evet, artık bir hikayenin sonuna geldik. Sen bu doğanın parçasısın. Nereye gitmen gerektiğini biliyorsun. Hadi ailene git, hadi. Aferin sana. Merhabalar arkadaşlar. Hayvanlarım ve Köy Hayatı kanalındasınız. Evet, bir atmaca saldırısı arkadaşlar. Bizler genelde avla avcı arasına kesinlikle girmiyoruz. Çünkü doğada muhteşem bir denge var arkadaşlar. Ama av bu şekilde bizim kapımıza düştüğünde de var gücümüzle bunu iyi etmeye gayret sarf edeceğiz. Şu an korkuyorsun biliyorum ama iyi olacaksın, tamam mı? Güven bana. Evet, önce bir antibiyotik yapalım arkadaşlar. Seni ailene kavuşturacağız. Öyle değil mi Fundiş?
İnşallah.
Evet arkadaşlar, önce
Önce iyi olsun.
küçük dozda bir antibiyotik yapıyoruz.
Gözlerinin rengi ne güzel.
Ee, öyle olur. Eskiden Fundiş, eski postaların gözleri kıpkırmızıydı ve derlerdi ki gözleri kırmızı olan kuş evine daha sadıktır. Evet arkadaşlar, şimdi e, birazcık bir vitamin takviyesi yapıyoruz. Ve şu an son aşama, yarasını temizleyeceğiz.
Of, çok acıtma.
Evet, tırnaklar bayağı geçmiş. Tamam. Şu losyonumuzu kullanalım. Tamam. Dur kızım, dur, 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 az kaldı, bekle. E, delik, yani tırnak pençe deliği e, kaburgayı geçmemiş. Yani akciğerinde bir problem yok. Ya da iç organlarına geçmemiş. Ve muhtemelen o yüzden e, pençesinden kurtulmuş. Yani çok sağlam bir şekilde tutamamış atmaca. Başka?
Şu boynunun altında vardı.
Evet, evet, boynunda da var canım, boynunda da var. Ama kalıcı bir hasar bırakmamış boynunda.
Hmm.
Evet, tam olarak burada. Evet, tahmin ettiğimiz gibi. Kalıcı bir hasar yok ama ciddi derecede yaralanma var. Ödem var içeride, yani kanama içeriye doğru akmış. Ama dikiş atılacak kadar da büyük bir şey değil yani. Dikişlik bir şey değil.
Olsaydı atardın zaten.
Tabii ki, tabii ki. Yani bizim bütün bu işi yapacak materyallerimiz var. Evet, geçmiş olsun. Yaşayacak mıyım diyor ya, iyi olacaksın. Evet, şöyle suyunu katalım arkadaşlar.
Şöyle de yemini katalım. Hadi bakalım. Burada iyi olacaksın. Evet, tedavideki kuşumuzun gelişimi güzel arkadaşlar. Böyle giderse birkaç güne kadar serbest bırakacağız. Aferin kızım. Evet, artık bir hikayenin sonuna geldik. Sen bu doğanın parçasısın. Nereye gitmen gerektiğini biliyorsun. Hadi ailene git, hadi. Aferin sana.